Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, ben Berke. Bugün sizlerle birlikte benden uzun zamandır, daha doğrusu son birkaç videomun altına yazdığınız için bugün Minecraft'ta Siren Head'in gizemini araştıracağız dostlarım. Zaten son birkaç videomda Siren Head'in gizemini oldukça araştırmaya çalışıyorum arkadaşlar. Gizemini öğrendikten sonra Minecraft'taki gizemini çözmeye çalışacaktım. Normal gizemini çözemediğim için Minecraft videosunu çekmiyordum ama siz çok istediniz. Ben bugün Minecraft gizemini de araştıracağım arkadaşlar. Bakalım Minecraft gizemi nasıl bir şeymiş Siren Head'in, onu göreceğiz. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Daha çok bu şekilde video istiyorsanız mutlaka aşağıda video beğenip mutlaka yorumlar kısmında istediğiniz videolar varsa yazmayı unutmayın. Minecraft Siren Head videosunu benden çok fazla istediniz. O yüzden bu videoya like patlaması istiyorum dostlarım. Like atmayan kalmasın bu videoyu. İzleyen herkes like atsın. Çünkü çok fazla istediniz. Ben de sizin için çekiyorum. Evet dostlarım, Minecraft'a girdim. Şu anda Minecraft'a girdikten sonra tek yapmanız gereken tek oyunculuğa girip yeni bir dünya açmak. Ve şu an Siren Head'in gizemi daha çözülemediği için ve nasıl bir şey olacak hakkında hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Umarım Siren Head'in gizemini bu videoda çözebiliriz dostlarım. Şimdi dünyamızın adını Siren Siren Head koydum arkadaşlar. Ve dünyamıza giriş yapıyorum bu şekilde. Bakalım başımıza neler gelecek. Umarım gizemini çözebilirim. Umarım araştırmalarım doğru bir şekilde çıkar. Uzun bir süredir araştırıyorum Minecraft'taki Siren Head'i arkadaşlar. Ben dünyamıza giriş yaparken aranızda hala destek olmak için videoyu beğenmeyen varsa mutlaka beğensin dostlarım. Kanalıma abone olmayan varsa mutlaka olsun çünkü yüz bin abone olmamıza çok az kaldı. Bakalım Siren Head'in gizemini bu videoda çözebilecek miyiz arkadaşlar? Dediğim gibi daha çok gizemli bir yaratık olduğu için ne yapacağımızı bilmiyorum. Şimdi böyle bir ormanda doğduk arkadaşlar. Önce benim koyun meşe ağaçları var ya, o ormanı bulmam lazım. Şimdi ben buraları videoda keseceğim arkadaşlar. Ben şimdi gidiyorum ve bakalım o koyu meşe ağaçlarını bulduktan sonra videoya devam edeceğim. Bakalım başımıza sonra neler gelecek. Evet dostlarım, yaklaşık on beş dakikadır geziyorum. Şu an on yedinci dakikaya giriyoruz. on yedi dakikadır kayıttayım arkadaşlar. Bir köy buldum ve bu köyde tam istediğim gibi köy arkadaşlar. Koyu meşe ağaçlarının içinde bir köy ve bu köyde e, köylülerle konuşacağım arkadaşlar. Bakalım Siren Head'i görmüşler mi? Zaten ben buraya gelene kadar gece oldu. Bir uyuyayım, uyanayım, sabah olsun. Hatta ya da hiç uyumayayım arkadaşlar. O ses neydi lan? Sesi duydunuz mu arkadaşlar? Bak bak bak. Bir dakika. Bence Siren Head'i bulabiliriz arkadaşlar. Ben bir uyuyayım uyanayım derken uyuyamıyorum. Etrafta canavarlar var. Tamam, ben başka bir eve gideyim o zaman. Şöyle bir koşayım. Tam istediğim yer burasıydı arkadaşlar. Böyle koyu meşe ağaçlarından oluşan bir ormana gelip Siren Head'in gizemini araştıracaktım arkadaşlar. Tam da planım bu şekildeydi. Ama önce uyusam daha iyi olacak sanırım. Yataktan kalk köylü. Bir saniye köylüler. Yakında canavar var, yatamıyorum. Ya köylüler yatabiliyor, ben yatamıyorum canavar varken. Şu, şu evde yatacağım. Şu evde yatacağım. Merhaba köylüler. Oğlum hangi evde yatacağım ben? Bir rahat bırakın beni. Ev kalmadı. Ha, şu evde. Şu evde yatabilirim. Merhaba köpekçik. Ben bu evde yatabilirim arkadaşlar. Tamam. Ah, oh, uyuyalım uyanalım, sabah olsun dostlarım. Ve sabah köylülere gizem hakkında sorular soracağım arkadaşlar. Bakalım köylüler buradaki Siren Head gizemi hakkında bir şeyler biliyorlar mıymış? Ama önce şu canavarların bir ölmesi lazım. Yanın lan. Ulan benim bugün size hiçbir işim yok. Bugün Minecraft'taki canavarların hiçbiriyle işim yok arkadaşlar. Önce yemek bulmam lazım ama. Ee, köylüler yemeği olan var mı? Merhaba küçük köylü, nasılsın? Köylü var arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar köylülere gizem hakkında sorular soracağım. Bakalım Siren Head gizemi hakkında bir şeyler biliyorlar mıymış? Ama ondan önce yemeğe ihtiyacım var. Köylüler yemek verin, bir saniye yemek alacağım. Tamam köylüler, ekmekleri buldum. Şöyle. Şimdi merhaba köylüler. Siren Head gizemi hakkında bir şey biliyor musunuz? Ben Berke. Benim adım Berke ve Siren Head gizemini araştırıyorum dostum. Siren Head gizemi hakkında bir şey biliyor musun?
O çok korkunç, ona bulaşma.
O çok korkunç, ona bulaşma mı?
Ee, pekala. Arkadaşlar Siren Head gizemi hakkında bir şey biliyor musun dedim. O çok korkunç, ona yaklaşma dedi. Pekala, onun çok korkunç olduğunu biliyorum zaten de. E, demek ki Siren Head'i görmüşler arkadaşlar. Yani bu Siren Head'i görmüş anlamına geliyor. Merhaba. Daha önce Siren Head'i gördün mü köylü?
Evet, Siren Head'i gördüm. Çok korkunçtu.
Evet, Siren Head'i gördüm. Çok mu korkunçtu? Allah Allah arkadaşlar, köylüler çok korkunç olduğunu söylüyor ve gördüklerini söylüyorlar. Ben köylülerin biraz daha yemeğini alıp ormanda biraz araştırmaya çıkacağım arkadaşlar. Ama köylülerden daha kesin bir cevap alamadım ya. Köylü, köylü, köylü. Arkadaşlar benden korkuyorlar. Heh, köylü. Siren'in gizemini bilen kim?
İleride bir ev var. Bir tek o evdeki kişi biliyor.
İleride bir ev var, bir tek o mu biliyor? Tamam, tamam. Köylü kendine dikkat. Arkadaşlar şu ileride bir ev varmış ve gizemi bir tek o adam biliyormuş. Yani o evdeki insan biliyormuş. Tamam, gidelim bakalım o evde kim varmış. Evde biri varmış arkadaşlar, ilerideki bir evde. Oğlum bu nasıl kamp ateşi lan, buraya kapat. Sanırım aa aynen bu ev arkadaşlar. İleride bir ev var dedi, tamam. Şimdi önce bir yemek alıp sonra bu eve geleceğim arkadaşlar. Gizemi bir tek bu adam biliyormuş. Oradaki adama soracağım. Merhaba köylüler. Yemeğiniz var mı? Oo güzel. Oo güzel güzel. Bunları alabilir miyim? Bana yardımcı olabilir. Teşekkür ederim. Kaskımızı da taktık. Daha fazla yemeğiniz var mı ya? Oğlum yemeğe ihtiyacım var köylüler. Tamam, burada da biraz yemek var. Tamam, bu patatesler bana yeterli olur. Şimdi arkadaşlar bu köylünün dediği bir o, e, o eve gideceğim. Bakalım o evde dediği gibi Siren Head hakkında bir şey bilen biri var mı arkadaşlar? Bence vardır. Çünkü hepsi gördüğünden söz ediyor arkadaşlar. Ona bulaşma, çok korkunç diyorlar. Hepsi görmüş Siren Head'i. Bakalım gerçekten bu videoda Siren Head'i çözebilecek miyiz arkadaşlar? Ben de bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Siren Head'i nasıl bulacağız bilmiyorum arkadaşlar. Daha gizemini çözemediğimiz için kimse bir şey bilmiyor. Bakalım bu evdeki insan biliyor muymuş? Ee, merhaba, kimse var mı? Evde kimse var mı? Kapıyı çalayım. Kimse var mı? Selamünaleyküm. Oğlum bu nasıl ev lan böyle? Oo güzelmiş. Kimse var mı? Sandık. Sandıkta Siren Head yazıyor arkadaşlar. Siren yazılı bütün kağıtları bul. Siren yazılı bütün kağıtlar. Ee, o ne demek? Siren yazılı bütün kağıtları bul diyor arkadaşlar. Ee, siren yazılı kağıt. Nereden bulacağım ki ben onları? Aha sandık. Wither iskelet kafaları S. Şimdi S yazıyor bu kağıtta ama siren yazılı kağıtlar diyor değil mi? Siren yazılı bütün kağıtları bul. E bu kağıtta S yazıyor. Acaba bir sürü kağıt var, sonra bunları birleştirip siren mi yapacağız? Sanırım öyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Tamam bu... Aa kan var. Yerde kan var. Yerde kan var, tamam. Kanı takip edeceğim arkadaşlar. Kanı ta... Aha. Aşağıda sandık var. Dur dur dur. Kır şunu. Kırabilecek miyiz bunu? Dur dur, topraktan kırarım şöyle. Ha tamam. Şu sandığı bir açabilir miyim? Sandığı bir açabilir miyim? Sandığı açmam lazım. Sandık. İyi. İyi arkadaşlar. Aynen köylünün dediği gibi. Siren Head yazacak değil mi kağıtlar? Bir dakika. Siren yazılı, tamam. Kağıtları da birleştirip siren yazacak arkadaşlar. Sanırım kanları takip etmem gerekiyor. Tamam, kanlar buradan devam ediyor arkadaşlar. Tamam, sanırım Siren Head'i bulacağız arkadaşlar. Çok heyecanlıyım şu anda. Bir saniye. Biraz da korkuyorum. E, kanları takip ediyorum şu anda. Kanlar buradan devam ediyor. Ulan bu kanlar kimin kanı acaba lan? Ölülerden birinin kanı mı acaba arkadaşlar? Burada kanlar devam ediyor. Ee, sonra buradan ineceğiz mi aşağı? E, kan burada bitiyor. Kan burada bitiyor. Kan nereye gidiyor?
Kan nereye gidiyor? Kan burada bitiyor arkadaşlar. Ee, nereye gitmem gerekiyor? Biraz şöyle gideceğim arkadaşlar. Bakalım yukarılarda yukarılarda. R. R arkadaşlar. Sir oldu. S I R. S I R tamam. Ee, kan var mı etrafta? Etrafta kan var mı? Etrafta kan yok. Ulan şans eseri bulacağım ha. Şans eseri bulacağım. Aynı yoldan devam ediyorum arkadaşlar şu anda. S I R oldu. E N kaldı arkadaşlar. E ve N harfleri kaldı. Ama nereden gideceğim hiçbir fikrim yok. Nereden gideceğim hiçbir fikrim yok. Wow. Garip bir ses geldi. Umarım videoda gözükmüştür arkadaşlar o ses. üç harfi bulduk arkadaşlar. Son iki harf kaldı. Siren. Tamam, son iki harf kaldı ama onları nerede bulacağım bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum arkadaşlar. Kan izleri vardı. Şimdi kan izleri de kayboldu. Kan izleri de yok etrafta. Nerede bulacağım ben onları şimdi? Tamam, rastgele gezeceğim bakalım arkadaşlar. Elbet bir yerde karşıma çıkar diye düşünüyorum. Zaten buralarda bir yerlerde olması gerekiyor. Değil mi? Yani umarım öyledir. <laughs> Çok fazla aramak istemiyorum ya. Neredesiniz? Biyom da o kadar karanlık ki. Hani şu toprak da sandığın rengi benziyor. Gördüysem de ıskalamış olabilir. Aha kan. Aha, aha dur. Şey, örümcek ağ. Tamam. İn in in. Ee, nasıl atacağım ben bunu? Kazma. Aa, kazmam vardı. Tamam. Kazmam oğlum, köylülerin kazması işime yaradı. Tamam. E. E'yi de bulduk arkadaşlar. Son bir harf kaldı. N. Sire. Şu an son bir harf kaldı. Tamam. Kan izleri var mı başka etrafında? Etrafında buradan geliyor. Burada. Kan. Tamam. Kan izlerinden devam, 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 devam. Kan izlerinden devam edeceğim arkadaşlar. Bulacağım. Bulacağım, kan izlerinden devam edeceğim. Sandık buradaymış. Az kalsın atlıyordum arkadaşlar. Ve siren. Oldu arkadaşlar. Ne oldu şimdi? Siren. Bakın. S I R E N. Görevimizi tamamladık. Neydi? Siren yazılı bütün kağıt, pardon, siren yazılı bütün kağıtları bul. Tamam, kan izlerini takip edeyim o zaman ben de. E, merhaba. Aha, burada bir şey. Head. Yok artık. E, S I R E N. Bir de head mi varmış? Head al. Eee, siren sesleri geliyor. Kaç. Kaç. Ka kan izleri buradan devam ediyor. Kan izlerini de takip edeceğim arkadaşlar. Siren sesleri geliyor ama şu an. Şu an siren sesleri geliyor. Ee, kan izleri nereye gidiyor şu an? Bak, kan izleri burada. Kan izleri burada. Tam siren sesleri geliyor arkadaşlar. Başardık. Siren Head geliyor olabilir. K- köye doğru mu gidiyor acaba? Şu an nereye gidiyor bilmiyorum. Ben kan izlerini de takip etmeye devam edeceğim arkadaşlar. Siren Head'i bulduk. Yani henüz bulamadık ama siren sesleri gelmeye başladı. E, kan izlerini takip ediyorum şu anda. Buradan. Wow! Ekran bozuluyor. Ekran bozuluyor. Dur. Bir saniye. Bu, bu ceset. Oyun dondu. Vallahi oyun dondu az önce. Oyun dondu. Kur'an çarpsın oyun dondu. Bir saniye. Şimdi bu cesedi kamera kaydına almam lazım. Şu anda videodayım. F bire bastım ve buraya kaydediyorum arkadaşlar. Siren sesleri artmaya başladı. Siren sesleri artmaya başladı. Buraya kaydettiğimden beri siren sesleri artmaya başladı. Ekran bozuluyor. Hemen köye gideceğim. Arkadaşlar hemen köye gideceğim. Sanırım Siren Head'i bulduk. Ya da Siren Head'i çok sinirlendirdik arkadaşlar.
Oyunuma bir şeyler oluyor. Oyunum donuyor şu an, bir şeyler oluyor oyuna arkadaşlar. Tamam, e, köye gitmem lazım. Köy şuralarda bir yerlerdeydi. Tamam, Siren Head'i sanırım bulduk arkadaşlar. Bir şeyler oluyor oyuna. Yemin ediyorum oyun bozuluyor. Kur'an çarpsın oyun bozuyor arkadaşlar. Ve Siren'e saldıracağım arkadaşlar. Şu benim ilk geldiğim ev. Tamam. Burada videomuzu bitiriyorum dostlarım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha çok bu şekilde video istiyorsanız mutlaka aşağıdan videoyu beğenip yorumlar kısmına istediğiniz video varsa yazmayı unutmayın dostlarım. İkinci video istiyorsanız video like patlaması yapıp ikinci video istiyoruz diye yorumlara yazmayı unutmayın dostlarım. Ben şimdi kaçıyorum. Siren'i de bir sonraki bölümde umarım yakalayıp görebiliriz dostlarım. Her neyse. Şuradan Berke Ağıllı kanalına abone olabilirsiniz. yüz bin abone olmamıza çok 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 az kaldı. Mutlaka abone olun. Aşağıda da Berke Ağıllı kanalından bir video var. Onu da izlemesini izlemeyi unutmayın. Buradan da Berke Ağıllı kanalına abone olabilirsiniz. Buradan da Berke Ağıllı kanalından bir video var. Onu da izlemesini mutlaka izlemeyi unutmayın. Her iki kanalıma da her gün video yüklüyorum. İki kanalda benim. İki kanalıma da abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.